Kimdir, ne iş yapar?
Şimdi bu arkadaşım Bay- Baykal soy ismi, gıdayla yapıyor. Yeni bir e, Türk e, yani Avrupa'daki bir gıda maddesini e, gençlere e, adını ben ezberleyemem e, söyleyecek.
Tamam, çok önemli değil.
Gıda paz- gıda pazarlıyor, almış bayilik almış, yatıyor satıyor, parasını kazanıyor. O işi fıstık.
Tamam, güzel.
İşi fıstık.
Siz beyefendiden bahseder misiniz?
Beyefendinin ismi Nihat Bilge, kendisi makine mühendisi. Bilgesan e, teknik üzerine sanayide iş yapmaktadır.
Tamam, çok güzel. Burada ihracatları var mı peki?
Var.
Var. Tamam, çok güzel. Tebrikler. İnşallah bunu geliştirmek için burada bugün bir şeyler paylaşacağız sizinle. Devam ediyorum. Siz hanımefendiden bahseder misiniz?
Kendisi Vildan Hanım, lojistik mezunu. Kendisi bilgi çevresini biraz daha arttırmak için buraya gelmiş.
Tamam, çok güzel. Siz beyefendiden bahseder misiniz?
Muhammed Bey, e, incir üzerine ve hijyenik maddeler üzerine pazarlama yapıyor yurt dışına. Medeni tarımda çalışıyor kendisi.
Tamam.